Sevgili Sarıyer Söz Gazetesi takipçileri, Türkiye'nin konuştuğu bir isimle gerçekleri ortaya çıkarmak adına birlikteyiz. Geçtiğimiz günlerde cumartesi günü görevden alınan Gelecek Partisi İstanbul İl Başkanı Ali Rıza Abdik bugün konuğumuz. Sosyal medyada çok fazla yazıldı, çizildi. Biz de bugün doğrudan birinci ağızdan kendisine soracağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bütün ana akım medyada, bütün bültenlerde Ali Rıza Abdik'in ismi geçiyor. Cumartesi günü biz şöyle bir haber yaptık. Ali Rıza Abdik Çağlayan Adliyesi'nde Ekrem İmamoğlu'na desteğe gittiği için görevden el çektirilecek şeklinde. Henüz bu kararda tebliğ edilmeden bu haberi yapmıştık. Biz bugün size olayın aslını sormak için buradayız. Efendim Çağlayan Adliyesi'nde Ekrem İmamoğlu'na destek için gittiniz. Akabinde neler yaşandı sizden duyalım.
Çağlayan Adliyesi'ne Ekrem Bey'e destek amacıyla gittik ve desteğimizi orada gösterdik, açıkladık. Akabinde o gün Cuma'ydı. Cuma sonrası genel merkezden bir bildiri geldi. Görevi tebliğ, yani görevi bırakmamla alakalı, el çektirmemle alakalı. Hemen cumartesi günü de görevi el çektirdim. Tabii ki genel merkezde il başkanlığı arasında zaman zaman farklı fikirler, düşünceler, anlayışlar olabiliyor. Genel merkezde farklı fikirde olan arkadaşlarımız da olabiliyor. Bu bir siyasettir tabii ki. Ben burada tabii ki bu konuyu bu şekilde ifade etmek istiyorum.
Şimdi şurada çok önemli bir detay var. Parti kanadından yapılan açıklamalarda sizin yoğun iş temponuz, iş yoğunluğunuz sebebiyle istifa ettiğiniz söylendi. Ancak şu anda el çektirildim diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Yani şöyle, genel merkez böyle bir karar aldı. Biz de genel merkezin aldığı karara saygı gösteriyoruz. Adliye gününe bu denk geldi. Buna mütakip da biz görevi bırakmış bulunmaktayız. Bu noktada da genel merkezin kararına tabii ki biz saygı duyuyoruz. Yani burada genel merkezin aldığı kararı biz bir siyasi parti figürü olarak buna bir şey söyleyemeyiz yani.
Peki karara saygı duyuyorum diyorsunuz. Şunlar da konuşuluyor efendim. Ali Rıza Abdik Genel Başkan Yardımcısı olacak. Parti içindeki görevlendirmeleri devam edecek şeklinde. Parti içinde nasıl bir yol haritası izleyeceksiniz? Devam edecek misiniz?
Şimdi ben Gelecek Partisi'nde Genel Başkan Danışmanlığı, Genel Başkan Yardımcılığında bulundum. En son şekilde de İstanbul İl Başkanlığı görevini layıkıyla sürdürdüğümü düşünüyorum. Hem duruşumla, hem fikrimle, hem zikrimle tam bir bütün siyasi partileri kucaklayarak, hiçbir parti gözetmeksizin hepsinde bir beşeri ilişki kurarak Gelecek Partisi'ne yakışır bir şekilde, kendime yakışır bir şekilde il başkanlığını sürdürdüm ve sonuçlandırdım. Bu noktada da tabii ki ben şunu ifade etmek istiyorum. Gelecek Partisi'nde siyaset yaptık. Burada dostluklar yaptık, arkadaşlar yaptık. Bu arkadaşlarımıza siyasi Gelecek Partisi içinde bulunduğumuz arkadaşlarımızın hepsine Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Tabii kamuoyunda bu kadar yoğun bir şekilde gündem oluştu. Ben Gelecek Partisi üyeliğinden bugün itibariyle istifa ediyorum ve herkese buradan çalıştığım bütün arkadaşlara da
Evet, Ali Rıza Abdik şu an istifa ettiniz, doğru mu efendim?
evet, istifamı açıklıyorum.
Partiden. Yani parti içerisinde başka bir görevlendirmede şu an itibariyle bulunmayacaksınız.
Hayır, bulunmayacağım. İstifamı şu an itibariyle partiden de istifa ediyorum.
Sevgili izleyenler, Gelecek Partisi İstanbul Eski İl Başkanı Ali Rıza Abdik bir son dakika haberi olarak bizler de bunu sizlere duyurmuş olalım. Gelecek Partisi'ndeki görevlerinden istifa ettiğini ilk kez Sarıyer Söz Gazetesi'nde açıkladı. Evet Ali Rıza Bey, tekrardan son sözü size vereceğim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen buyurun. Çünkü bu kamuoyunda büyük yankı uyandıracak bir söylem. Bütün görevlerinizden istifa ettiniz.
Yo, teşekkür ediyorum. Bütün kamuoyuna saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Peki, çok teşekkürler efendim.